Şimdi karşımızda Nurdağı Anadolu Haber klarnet ustası sanatçısı Hüseyin Bey ile bir röportaj yapacağız.
Hüsnü diyorlar aynı zamanda Hüsnü.
Kendisinden Hüsnü. Kendisini önce bir tanıyalım. Buyurun Hüseyin Bey.
Efendim evvela bizi izleyen, evvela Selami Hocam, yani beni tanıtan abime Allah razı olsun. Tüm dostlara, ahbaplara selamlar olsun dostlara. Ben Gölbaşılıyım efendim. 20 senedir şu su gözüne geliyorum. Ekmeğimiz burada çıkıyor, şükürler olsun. Klarnet çalıyorum efendim.
Evet.
Evliyim.
Kaç çocuğunuz var abi?
İki kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Efendim Allah sizlerkine bağışlasın. Böyle Allah herkesin kalbine göre versin.
Her gün her gün geliyorsunuz değil mi?
Efendim evet, yaklaşık bir pazartesi günleri gelmiyorum, dinleniyorum.
Evet. Evet.
Yoruluyorum, çok yoruluyorum.
Başka yerlerde böyle etkinliklerde falan bulunduğun oldu mu?
Başka yerlerde bulundum hocam. Evet bulundum.
Nerelerde mesela?
Şeye gitti Kahramanmaraş. Şey var Andırın.
Evet.
Kahramanmaraş, Andırın. Ondan sonra Büyük Nacar var. Pazarcık Nacar.
Evet.
O festivallere. Ondan sonra Malatya.
Malatya'da geçen dönem var mıydın sen?
Malatya. Evet, Orduzu Pınarbaşı'na gidiyorum.
Ben oradaydım. Ha, Pınarbaşı'na.
Battalgazi'ne gidiyorum.
Ha, anladım.
Battalgazi'ye. Efendim böyle gelip geçiyor ömrümüz. Ne yapalım? Allah can sağlığı versin.
Evet. Al.
Ben beni izleyen dostlara, seven ahbaplarıma bir parça çalacağım.
Buyurun. Birkaç parça dinleyelim.
Allah razı. Yeşil ördek gibi <clears throat> daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker esvahı. Getir el basayım kelamullah'a. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Getir el basayım kelamullah'a. Al, ne sen beni unut, ne de ben seni. Bir de bizim Gölbaşı türküsü var.
Evet, buyurun.
Göl başına vardım, gölleri çoktur. Göl başına vardım, gölleri çoktur. <clears throat> Güzeller gidiyor, sevdiğim yoktur. Şalvarlı gelin, vay vay fistanlı gelin, vay vay öldürdün beni, vay vay. Göçeber gidiyor, sevdiğim yoktur. Şalvarlı gelin, <clears throat> vay vay fistanlı gelin, vay vay öldürdün beni, vay vay. <clears throat> Bu derenin alıcından burcundan, bu soğuk suyun alıcından burcundan. Kız bana varsan ölür müydün acından? Şalvarlı gelin, vay vay fistanlı gelin, vay vay öldürdün beni, vay vay. Bana varsan ölür müydün acından? Şalvarlı gelin, vay vay fistanlı gelin, vallah öldürdün beni.
Diline, yüreğine, gönlüne sağlık.
Allah razı olsun. Allah razı olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Nurdağı Anadolu Haber, Besni Su Gözü'nde bugün klarnet ustası sanatçısı Hüseyin Bey'le, Hüsnü Bey'le bir röportaj yaptık.
Çok sağ olun, çok sağ olun efendim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hüsnü'dü, Hüsnü iki.
Yüreğine, gönlüne sağlık.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Allah razı olsun efendim.